Evet abi, sorular.
Hatta oval yaparsanız herkes rahat çek.
Evet.
Deniz müsaade et oraya.
Tamam.
Deniz onu sormuyorsun.
Niye? Siz ne zaman evleneceksiniz diye.
<laughs> Ha, yok.
Kayıt abi.
Sor.
Yani gelinin yakın arkadaşı olarak neler söyleyeceksin?
<laughs> Hı.
Şu anda görünürde yoklar.
Ortada kameralara.
<laughs> Çok çok
Şöyle karşıya bakarak.
Tamam gir abi.
mutluyum Özlem adına. İnşallah çok mutlu bir evlilik yapar. İlk ve son kez evlenir. Sonunda muradına erdi. Çok da güzel bir evlilik yapacağına eminim. Onun adına da çok seviniyorum.
Sen ondan önce yola çıktın ama sıralı mı verdin?
<laughs>
Evet yani.
Ne yaptın?
Ya öyle genellikle son moda şey biliyorsun hani ani verilen evlilik kararları ama biz artık 6.
Sıra vermek.
yılımıza girdik. Birbirimizi tanıma aşamasındayız <laughs> dermişim.
Efendim kaç kere ayrılıp barıştınız?
Herhalde çocuk için imza atarsınız artık sadece.
Çok. <laughs> Ya zaten tabii ki düşünüyoruz. Yani öyle bir teklif de var. Karar aşamasındayız ama hani her şey bir düzene girmesi gerekiyor evlilik için. Çünkü ben bir kere yapma taraftarıyım. O yüzden çok acele karar veremem bu konuda yani.
Peki aileler sıkıştırıyor mu? Yani hadi bir an önce.
Aileler artık herhalde canım artık.
Hadi bir an önce diye.
Hadi.
Onun ailesi de benim ailem de artık istiyor yani. Cıvığı çıktı biraz tabii. <laughs> 6. yıl çocukluğumdan beri onunlayım neredeyse.
Peki
Peki bu kadar uzamasına sebep ne yani? 6 yıldır bak. İnsanlar hemen evleniyor.
Ay insanlar dedim birkaç çift var yani. <laughs> Özlem var, Tuğba Ünsal var. Başka kim var hemen hemen? Hande teyze var.
Demet Şener de evlendi biliyorsun.
Hande bile 1,5 yıl bekledi yani. Sonuçta yaşım benim daha genç hepsinden.
Demet Şener de.
Allah'ıma şükür.
Kaç yaşındasınız efendim?
<laughs> 26 yaşındayım.
Kaç yaşındasınız? 30'da mı evlenmek istiyorsunuz?
Evet.
Tabii ekonomik özgürlüğü olan bir insanım. Telefon sende.
lafın üzerine arıyor herhalde.
Ben de biliyorsun.
Evet, aynen.
Evlilik Ayhan'ın telefonu.
Tamam ben sessiz alıyorum.
Peki efendim şöyle bir...
Tamam sessiz.
Şu an açtın ama.
Ben açmadım bak.
Vallahi açtın.
Aa açtık mı? Tuncer arıyor abi.
Tamam o zaman. <laughs> Kapı.
Peki Ece Hanım. Ece Hanım şöyle bir durum var.
Alo arama, rahatsız etme bir daha.
Özlem Hanım'ın
Ay.
<laughs>
eşi çalışmasına izin vermeyecek. Size evet aynı şey olursa ne olur?
Benim öyle bir şey söz konusu olamaz.
Ne yaparsınız?
İzin vermeyecek değil, bence Özlem istemiyordur.
Ayrılmayan değil mi?
Benim hiçbir şekilde hiç kimse iş hayatıma müdahale edemez bir kere.
Özlem devam edecekmiş yalnız. Orada yanlış pazar sürprizi sonra devam.
Zaten öyle mi? Öyle bir insan da değil zaten benim erkek arkadaşım veya kocam olacak insan. Çünkü benim yaptığım meslek çok güzel bir meslek.
Peki sizi kıskanıyor musunuz? Kıskanıyor musunuz?
Peki görebildiniz mi çifti? Gelinliği nasıl, damatlık nasıl?
Ya görmedim, sürpriz olsun.
Yani
Ben onu önceden de sürekli telefonda baskı yapıyorum. Nasıl anlat anlat. Daha annesi babası bile görmedi. Şimdi görecekler.
öyle diyorsun.
Evet, o yüzden sürpriz yani. Ben de çok merak ediyorum. Çok güzel olacak.
İsteme olayları nasıl olmuş biliyor musun mesela?
Evet, çok titremiş. Dizüstü bir etek giymiş anlattığı kadarıyla. Kahve yapmış bizim Özlem. Şaka gibi yani. Ben kahve yapmayı hala bilmiyorum mesela. Yandık öyle bir durumda. Çok eli ayağı titremiş yani.
Starbucks'ı ararsın abi.
Tabii. <laughs> Direkt aromalı kahveler gelir.
Peki teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.